Merhaba arkadaşlar, ben Seda Sarica. Bugün size SQL Server'da veri tiplerini anlatacağım. Bunları karakter tabanlı yani metinsel veri tipleri, sayısal nümerik veri tipleri, parasal veri tipleri, tarih zaman veri tipleri, binary ikili veri tipleri, diğer veri tipleri başlıkları adı altında anlatacağım. Öncelikli olarak karakter tabanlı veri yani metinsel veri tipinden başlıyorum. Ama başlamadan önce bu veri tiplerini neye göre seçeceğimi açıklamak istiyorum. Sabit uzunluk veya değişken veri tiplerine karar vermek istiyorsak bir sütuna girilecek verilerin tamamı benzer uzunlukta ise char, nchar gibi sabit uzunluktaki veri tipleri kullanılmalıdır. Fakat gelecek verinin uzunluğu önceden belli değilse değişken uzunlukta olan varchar, nvarchar veri tipleri tercih edilmelidir. Unicode olan veya olmayan veri tiplerine karar vermek içinse örnek vereyim. Char ve varchar veri tipleri Unicode değildir. Yani sadece ASCII tabloda yer alan karakterleri saklayabiliriz. Eğer Türkçe karakterli veriler girecekseniz ve collection ayarları hakkında bilgi sahibi değilseniz sorun yaşamamak için nchar ve nvarchar veri tiplerini kullanmalıyız. Şimdi size veri tiplerinden bahsedeyim. Önce size birkaç örnek vereyim veri tipleriyle, metinsel veri tipleriyle ilgili. Burada ben satıcı, ürün, müşteri tabloları oluşturdum. Müşterinin içine müşteri adı ve müşteri soyadını tanımladım. Char ve varchar'la. Şimdi ürüne geleyim. Ürün adı. Bunu da nchar'la tanımlayabiliriz. Satıcı hadi. Bunu da nvarchar'la tanımlayabiliriz. Şimdi size veri tiplerinden bahsedeyim. Verdiğimiz örnekte nchar, nvarchar gibi. Char, Unicode olmayan sabit uzunlukta karakter verisi saklamak için kullanılır. Boyutu değişken olmakla birlikte en fazla 8000 karakter veri saklayabilir. Varchar, Unicode olmayan yine değişken uzunlukta karakter verilerini saklamak için kullanılır. Belirlenmiş veri kapasitesi 8000 karakter olmasına rağmen maksimum parametresi ile bu değer 2147 byte'a kadar genişletilebilir. Text daha önceki SQL versiyonlarını desteklemek amacıyla SQL Server 2012 içerisinde hala yer almaktadır. Bu veri tipi yerine varchar maksimum kullanılması daha iyi olur.
Nchar sabit uzunlukta 4000 karakter Unicode karakter verisi saklamak için kullanılır. Nchar'ı burada tanımlamıştık. Saklamak için kullanılır. Boyutu değişken olmakla birlikte kısa olan değerler atanan uzunluğa tamamlanır. Nvarchar değişken uzunlukta Unicode karakter verisi saklamak için kullanılır. Burada nvarchar'la tanımladık zaten. Belirlenmiş maksimum uzunluk 4000 karakter olmasına rağmen maksimum parametresi ile 2147 yine byte'a kadar veri depolanabilir. Ntext, text veri tipi gibi bu veri tipi de sadece eski versiyonları desteklemek amacıyla mevcuttur. Text tipinden tek farkı Unicode veri saklayabilir. Nümerik yani sayısal veri tipleri. İsterseniz buna da birkaç tane örnek vereyim ben. Mesela satıcı. Burada. Ürün. Ürün. Haydi. Bunu ürün sayısı yazalım. Şimdi bigint'e tanımlayalım. Ya da bunu bigint'e tanımlayabiliriz. Integer olarak tanımlayalım. Bunu small int'e tanımlayalım. Ürün 2 tanımlayalım. Şimdi size nümerik sayısal veri tiplerinden bahsedeyim, açıklayayım örneklerimi de. Bunlara ek olarak bit de bulunur. Bit 1 byte uzunluğunda tam sayı veri tipidir. Yanlış anlaşılma olmasın. Normalde 1 byte 8 bite tekabül eder. Ancak tablodaki ilk bit 1 byte büyüklüğünde yer kaplar. Sonraki 7 bit aynı byte'ı kullanır daha doğrusu. TinyInt 1 byte büyüklüğünde 0-255 arasında değer alabilen tam sayı veri tipidir. Small int 2 byte büyüklüğünde eksi 32.768 ile artı 32.768 arasında değer alabilen tam sayı veri tipidir. Int 4 byte büyüklüğünde yaklaşık eksi 2 milyar ile artı 2 milyar arasında değer alabilen tam sayı veri tipidir.
Big int, burada örnekte vermedim ama Big int 8 byte büyüklüğünde 9223 küsurat, hatta 2, eksi 2 üzeri 63 ile artı 2 üzeri 63 arasında değer alabilen tam sayı veri tipidir. Desimal ve nümerik veri tipleri adları farklı olmasına rağmen kullanımları aynıdır. Boyutu değişken olmakla birlikte eksi 10 üzeri 38 ile artı 10 üzeri 38 arasında ondalık ve tam sayı türünde verileri saklayabilir. Float boyutu ve ondalık kısım duyarlılığı aldığı parametreye göre değişen kayan noktalı sayılar için kullanılır. Daha doğrusu virgüllü sayılar için kullanılır. Real, float veri tipinin parametre olarak 24 değerini aldığında ortaya çıkan halidir. Parasal veri tipleri small money 4 byte uzunluğunda yaklaşık eksi 214.000 ile artı 214.000 arasında parasal değerleri tutmak için kullanılır. Ondalıklı kısım duyarlılığı 4 basamaktır. Money 8 byte uzunluğunda yaklaşık eksi 922 milyar ile artı 922 milyar arasında parasal değeri tutmak için kullanılır. Ondalıklı kısım duyarlılığı 4 basamaktır. Buna bir de örnek vereyim ben. Veya ürün fiyatı yazabiliriz. Tarih zaman veri tipleri, date, tarihleri yıl, ay, gün şeklinde saklayan 3 byte uzunluğundaki veri tipidir. Small date time tarihleri ve zaman verilerini yıl, gün, ay olarak hesaplar yine ama saat, dakika, saniye olarak da saklayan 4 byte uzunluğundaki veri tipidir. Date time yine aynı şekilde yıl, ay, gün olarak hesaplar. Bunun yanında saat, dakika, saniye de vardır ve saliseyi de saklar. 8 byte uzunluğundadır. Datetime 2. Datetime ile arasındaki fark saatli hassasiyetinin daha yüksek olmasıdır. Diğer tüm özellikleri aynıdır. 7 basamağa kadar hassasiyet kullanıcı tarafından belirlenir. Kapladığı alan hassasiyete göre 6-8 byte arasında değişir. Time sadece saat verilerini hani saat, dakika, saniye ve salise şeklinde saklayan veri tipidir. Date time offset ülkelere göre değişen zaman farkını tutmak için kullanılır. Buna da bir örnek vereyim. Mesela alındığı saat mesela.
Binary veri tipleri, yani ikilik veri tipleri. Binary maksimum 8 byte boyutunda sabit uzunlukta binary veri saklamak için kullanılır. Resim, MP3 gibi şeylerde kullanılır. Var binary değişken uzunlukta 8000 byte boyutunda binary değer saklamak için kullanılır. Maksimum parametresiyle tutacağı maksimum değer 2147, yaklaşık olarak 2147 byte'a kadar yükseltilebilir. Imaj önceki SQL versiyonlarını desteklemek amacıyla kullanılmaktadır. Bu veri tipi yerine var binary maksimum veri tipi tercih edilmesi daha doğru olur. Diğer veri tipleri ise timestamp ve row versiyon. Tabloya kayıt eklendiğinde, o güncellendiğinde binary türünde özel bir değer alan veri tipidir. Tarih veri tiplerine benzemesine rağmen alakası yoktur daha doğrusu tarih veri tipleriyle. Kullanıcı bu alanı değiştiremez çünkü veya kendisi değer atayamaz. Unique identity, yani şuradan da göstereyim. Unique identity field 16 byte uzunluğunda GUID değeri saklamak için kullanılır. GUID birinci anahtarın sadece tablonuzda değil ve kendi sisteminizde de değil, sadece tüm sistemlerde tekil olmasını sağlayan yapıdır. XML türünde hiyerarşik verileri saklamak için kullanılır. Bellekteki boyutu saklanan XML verisine göre değişiklik gösterir. Geography, buna da bir örnek vereyim. Mesela müşteriye gelelim. Müşterinin satın aldığı yer mesela. Müşteri yer yazalım. Coğrafi koordinatları ve GPS verilerini tutmak için kullanılır. Geometri, Öklit koordinat sistemine ait verileri tutmak için kullanılır. Geometrik şekillerin en boy, yükseklik verilerini saklamak için kullanılır. Mesela ürün boyu. Boyu olarak yazılabilir. Hiyerarşik ağaç veri modeli veya hiyerarşik olarak sınıflandırılmış verileri saklamak için kullanılır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.